Şimdi arkadaşlar petrol ofisini geçtikten sonra paralel park alanına giriyoruz. Size önce dışarıdan bir çekip daha sonra da araç içinden nasıl yapıldığını çekerek anlatacağız. Şimdi sağ sinyalimi açtım. Asla sinyalsiz girmeyin. Sinyal kırmızı nokta, yani kırmızı hata şey yapabilirler, indirebilirler. Yukarımı kontrol ettim. Sağımdan gelen yok. Koridora giriyorum. Önce bir konumumu alayım. Önce içeriden, sonra size dışarıdan yapılışını anlatacağız. Kelebek camının ucunda göreceğim. Sarı daire omuz hizamda. R'de zaten vitesim geride. Tam sağ yapıyorum. Şimdi buradan aynadan bakın. Şimdi birinci beyaz çizgiyi geçtim. İkinci beyaz çizginin tam üzerinde kameramızı alıyorum lastiği. Tamam, tam üzerindeyiz. Şimdi burada hiç açmadan geldim. Tam sol yapıyorum. Şimdi sağ aynadan. Şimdi nizami düzgün bir parkım oldu. Kaldırım taşlarına lastiklerim dokunmadı. Lastiklerim beyaz çizgiye bastı. Arka dubaya çarpmadım. Çünkü buradan da görüyorum dubalarımı aynalardan. Öne de çarpmadım rakama. Sinyalimi açıyorum. İçeride hiç hamle kullanmadım. Vitesimi devama aldım. Direksiyonum solda. Hiç hamle kullanmadan çıkıyorum. Şimdi yeni sistemde arkadaşlar anlattıkları, mesela burada yapamadınız. Hiç hamle kullanmadan yapamadınız. Mesela şöyle. Yerimi bir alayım. Şöyle girdim mesela, daldım sınav anı heyecanlı daldım. İkinci çizgiyi geçtim. Arabam döndü. Yapamadım. Şimdi burada tekrar hamle hakkınız var. İki hamlenizi kullanmadınız ya. Aracı tekrar dışarıya çıkarıp ben ikinci hakkımı kullanmak istiyorum diyerek tekrar konumunuzu alıyorsunuz. Tekrar giriyorsunuz. Bu yeni sistemdeki size verilen hamle hakkı bu. 4 hamle dedikleri, hamle sayısı artırıldı dedikleri olay bu. Bakın sağdan da yerleştim. İlkinde yapamadım, ikincide yaptım. Parkım kabul. Şimdi buradan çıkacağız, sinyalimizi açacağız ve bir de size dışarıdan nasıl yapıldığını göstereceğim. Şöyle çıkayım. Tamam.